Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bu videoda Barbie'lerimin ayakkabılarını göstereceğim. Tam tamına 10 çeşit ayakkabı var. İki Barbie'm var, bir büyük bir küçük. Büyüğünün adı Bella, küçüğünün adı Yıldız. Bella'nın 5, Yıldız'ın 5. Toplam 10 ayakkabımız oluyor. Böyle gördüğünüz gibi. İki tane tek hazır var aldığımız. Önce Bella'nınkinden başlayalım. Bella'nın ikisi de Bella'nın hazır olanları. Bella'nın ayakkabılarıyla başlayalım. Hadi şimdi giydirelim.
Senin adını saklamış.
Evet arkadaşlar.
O da sorunca her şeyi anlatmak zorunda kaldım.
Kameramda biraz bir sorun yaşadım. Şimdi tamam kameram. Evet arkadaşlar. Böyle giydirelim. Gördüğünüz gibi böyle bir ayakkabı.
Yani kurban olmak istemiyor Mahir'e. Yalan söylemek istemiyor haklı olarak.
Şöyle göstereyim.
Ben de Mahir'le konuşacağım.
Mor bir ayakkabı. Bu hazır arkadaşlar. Bunu hazır aldık. Şimdi bir sonraki kırmızı ayakkabımıza geçelim.
Mahir'in
Yani bir sonraki hazır ayakkabımıza. Şimdi bunu giydirelim arkadaşlar. Morları kenara alalım.
Bir şey söylemeyecek misin canım?
Kırmızı ayakkabılar biraz küçük geliyor. Aldık ama biraz küçük geliyor ama yine de oluyor yani. Ayağı tam sığmıyor. Ama oluyor yani. Şöyle gördüğünüz gibi boşluk kalıyor ama yine de oluyor. Ben de bu yüzden giydiriyorum.
Mahir öğrenince Helin'le konuşabilir. Belki hazırlık olur diye haber bekliyorum.
Şöyle güzel bir kırmızı ayakkabı. Şimdi bir sonraki kendi yaptığım böyle botlar var.
Onları ağzını bırakıp bizim yanına geleceksin.
Bir beklersin. Evet. Bu botları kendim yaptım. Kumaşla yaptım. Şimdi bunları giydirelim. Kırmızı ayakkabıları kenara alalım. Evet. Evet arkadaşlar, biraz zor giyiyoruz. Daha doğrusu giydiriyoruz.
Gurur uyumuş, içmedi sütümü. Anne ne oldu, iyi misin?
Ayağından geçti mi geri kalanı kolay. Şimdi kolay kolay böyle geçireceğiz. Yani giydireceğiz. Evet.
Yeter ya! Baban, baban, baban.
Arkadaşlar.
Baban falan değil. Hiçbir şey bu adam benim.
Böyle giydirdik. Şimdi de diğerini giydirelim.
Gideceğiz buradan. Kurtulacağız hepinizden. Kaşıkçı elması mı kız bu? Ne bu kadar paraladın kendini? He, babanın hediyesi.
Ay.
Babasından canım kızıma. Ha?
Evet arkadaşlar.
Babanın hediyesi.
Böyle gördüğünüz gibi siyah bir bot kumaştan yaptım. Kendim yaptım. Son iki ayakkabı kaldı. Bildiğiniz gibi her iki Barbie'min de 5 ayakkabısı var. Toplam 10 ediyor. Şimdi sarı pipetten yaptığım ayakkabıyı göstereceğim. Arkadaşlar size pipetten ayakkabı yapımını göstereceğim. Birçok ayakkabı yapımını göstereceğim ama bazılarını gösteremem. Kusura bakmayın. Gösteremeyeceğim ama bazılarını. Ama pipetle yapılan ayakkabıları göstereceğim. Pipetle yapılan ayakkabılar hem düz tabanlı olan Barbie'leri hem de düz tabanlı olmayan Barbie'leri de olabilir. Mesela benim büyük Barbie'min yani Bella'nın ayağı düz tabanlı değil. Ama küçük Barbie'min Yıldız'ın ayağı gördüğünüz gibi düz tabanlı. İkisine de olabiliyor arkadaşlar.
Belki o bize yardım eder.
Yapabilirsiniz yani. Ama yapımını size göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar, böyle sarı bir pipetten ayakkabı kendim yaptım arkadaşlar.
Mahir abi Mahir abi beni kimse
Çok kolay gidiriliyor, çok kolay yapılıyor arkadaşlar. Sadece de pipet ve makas. Bitti arkadaşlar o. Pipet ve makas yapılıyor. Size mutlaka yapımını göstereceğim arkadaşlar.
Suratına baka baka yalan söyledi.
Şimdi sonuncu ayakkabımızı gösterelim. Bu da pipetten pembe.
Bile ben istemem artık.
Böyle. Şimdi bunu gidelim. Bunu biraz yakından göstereyim.
Gideceğiz peki?
Şöyle.
Bilmiyorum bile.
Şimdi pembe ayakkabıları giydirelim. Pipetten yaptım.
Meral ablanın kendine haberi yok.
Bunu da makasla pipetten yaptım böyle.
İçeride kalıyor kadın. Ne yapacağız? Yanına mı gideceğiz?
Gördüğünüz gibi.
Gerçekten.
Arkadaşlar büyük Barbie'min ayakkabıları bu kadar. Tamı tamına 5 tane var. Şimdi küçük Barbie'min ayakkabılarına geçelim. Büyük Barbie'nin ayakkabısını çıkarıp kenara alalım. Evet arkadaşlar, büyük Barbie'miz burada. Şimdi büyük Barbie'mizin ayakkabılarını denetelim. Onun da 5 tane ayakkabısı var.
Öncelikle onunkine pipetlerden başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi o küçük Barbie'me de iki tane pipetten yaptım. Biri sarı, bir diğeri ise pembe. Bu sefer önce pembeden başlayacağım giydirmeye. Çünkü diğer büyük Barbie'mde şeyden başladım. Sarıdan. Böyle gördüğünüz gibi küçük Barbie'me de oluyor. Böyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sarı ayakkabıları giydireyim. Giydiriyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar da sarı ayakkabılar. Şimdi arkadaşlar bir sonrakine geçelim. Botlar arkadaşlar kendim yaptım. Yara bandı, keçeli kalem ve renkli kumaş ama tam belli olmuyor. Pembe yaptım ama yara bandı yüzünden tam belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi giydirelim. Küçük Barbie'mize ayakkabısını. Bekle, önce bundan başlamak istiyorum. Evet. Biraz zor giyiniyor ikincisi. Birincisi kolay ama ikincisi biraz zor. Böyle. Gördüğünüz gibi bir ayakkabı. Şimdi bir sonraki ayakkabımıza geçelim. Bunu simli kağıttan yaptım arkadaşlar. Böyle. Sonra yeşile boyadım. Tam belli olmuyor. Böyle yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi giydirelim. İçi maalesef biraz yapışkan oldu arkadaşlar. Bizden çıkması zor oluyor. Bir dahakine yaptığım yapışkansız yapmaya çalışacağım. Böyle. Gördüğünüz gibi abartılı olmuş. Biliyorum, altı pembe. Böyle. Arkasını böyle yaptım. Kolay çıkabilsin diye. Şimdi bir sonrakine geçelim. Ondan önce bu ayakkabımızı çıkartalım. Evet arkadaşlar.
Kalite standartlarında yüksek omega 3 değerleriyle Türkiye'nin tercihi Ocean. Herkes için.
Evet, pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncu ayakkabımıza geçiyoruz. Mavi bir terlik. Böyle göstereyim. Arkadaşlar böyle simli. Böyle arkadaşlar karıştırıyorum bazen. Giydireceğim şeyim. Bir de küçükler. Küçük olduğu için insan karıştırıyor böyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. 10 tane ayakkabımızdı. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimlere bakmayı unutmayın. Ve beğenip beğenmeyeceğinizi de unutmayın. Görüşürüz.
Kaybettiklerimiz.